Selamünaleyküm güzel insanlar. Hepiniz kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bayramımız bitti. Dün son bayramımızın son günüydü. Ne yaptık? Bahçedeyiz. Junior Paşa, işte Maya ve Dora, tavuklar, horozlar, civcivler hep beraber bahçedeyiz. Havalar çok sıcak arkadaşlar. İnanın o kadar sıcak ki anlatamam size. Burası gölge oldu. Yani maşallah ağaçlarımız çok güzel yeşerdi. Şöyle tepemde göstereyim size. Ağaçlarımızın gölgesi çok güzel. Bir de arkamda gördüğünüz gibi cut yaptım kümeslerin önüne. Çok rahat oldu. Durumlarım şu anda bu şekilde arkadaşlar. Yani sağlığımız iyi. Havada iki tane kuşum var. Yeni yeni dövünmeye başladılar. Onları da şimdi size gösteririm. Bunun yanı sıra sağlığımızdan yana bir sıkıntımız yok. Umarım sizlerin de sağlığı iyidir. Şöyle bir kuşlarımıza doğru geçelim. Şöyle bir boz dumanlımız var. Erkek. 1,5 yaşına geldi. Antrenmanlamaya başladım. Bu bozkirli var biliyorsunuz. Kanadı atmacanın vurduğu. Hani ağzından yüzünden kan gelmişti. Boran arka bahçeye düştüğünde bulmuştu. O bozkirliyle boz yavrumuz var. Kaybolan atmacanın yine aldığı bozun küçük kardeşi. Bir iki bir iki bir şeyler yapmaya başladılar. Bu arada arkadaşlar kümeslerinize çok dikkat edin. Hastalık kol geziyor. Bütün illerdeki arkadaşlarımızla görüşüyorum. 20-25 tane birden bir günde kuş atan var. İnecek bakın iyice perdehan almaya başladı. Yavru bu biliyorsunuz. Bu ufak yavru. Aferin, in bakayım. Maşallah sana. Maşallah sana. Bu da boz dumanlı arkadaşlar. Bu da kafa kaldırıyor. Bu da başlıyor.
Junior, tehlikeli sularda yüzme, gel buraya. Gel buraya. Tehlikeli sularda yüzme. Dora kızandı arkadaşlar bu arada. O yüzden Junior'ı uyardım. Yanlışlıkla melezleme olmasın. Kuşlarımızın sağlığı iyi. Ben bunu her zaman söylüyorum değerli dostlar. Aşının önemini her zaman söylüyorum. Kuşlarımın sağlığı iyi. Allah herkesin kuşunun, kümesinin sağlığını bozmasın diyorum. Temennim o. Yani sağlıklı kümes her zaman iyi kümestir. Sağlıklı kümesteki kuşlar oynar. Sağlıklı kuşlar oynar. İçinde ne varsa onu sağlıklı kümesteki kuş gösterir. Ben her zaman bunu bildim, bunu söyledim. Kuş insin, kümeslerimizi de çekeceğiz. Ben her zaman iyi düşüneceğim. Bundan sonra iyi çekeceğim. Kötü düşünenin gönlüne göre olsun diyeceğim. Ben hep iyi düşünmek istiyorum. Bayağı uçmaya başladı. Yaklaşık 20 dakika falan oldu. İkisini bir kaldırdım. Saatimiz 11 falan. Hava sıcaklığı da 28 derece, 30 dereceye yaklaşıyor arkadaşlar. Havamız sıcak. Güzel bir Antalya. Antalya çok güzel. Yani güzel. Bayramda herkes buradaydı. Bu arada bir de teleferik kazası oldu. Bir vatandaşımız hayatını kaybetti. Ona da başsağlığı diliyorum ailesine. Allah sabır versin. 6 direğe çarpmış. Şu anda da hala mahsur olanlar var. Kurtarıyorlar. Aferin benim oğluma. Hemen şöyle kümeslere bir geçeyim. Şöyle kuşlarımızı bir göstereyim arkadaşlar. Kuşlarımızın sağlığı gayet güzel. Yavrularımız çok güzel. Çifte çift maşallah büyüyorlar. Burada hemen yine yumurtada yatanlarımız var. Burada yine öyle. Muhabbet kuşlarımın da sağlığı iyi. Hepsi güzel. Hepsi iyi. Yine bu taraf kümesimiz de aynı şekilde. Yavrumuz büyüyor. Burada yumurtlayacak dişimiz var. Yeni attıklarım, yumurtayan, yumurtaya yatanlar var. Bunların da sağlıkları gayet iyi. Hatta ikinciye yumurtaya eşe koyuyorlar. Bu kümesimizde de hayvanlarımızın sağlığı gayet iyi. Arkadaşlar hepsinin maşallahı var. Yumurtada yatanlar, küçük çıkan yavrular derken bu şekilde. Burada da muhabbetlerimizin yavruları var. Eşek sıpaları. Bu şekilde. Bozkirli bu havada uçanın eşi.
Akkuyruk yine burada. Burada yine bir dişimiz var. Bu da uçacak. Yani bu şekilde diğer kümesimize geçelim. Uçum kümesimizde beyaz son 3'te. Onu hala uçurmuyorum. Bozkirli uçuyor. Gene oynadı yukarıda. Perçemliği teke almıştım biliyorsunuz. Onu hala kuşla uçuruyorum. Bu bozumuz başladı. Bunların üçünü bir uçuruyorum artık. Yine bu tarafta göklerim var. Bir takım yavru burada büyüyor. Bir takım yavru burada büyüyor. Bu arada göklerin altından yine beyaz geldi. Nasip olursa beyaz uçuracağız. Bunlar da burada bu şekilde. Bozkirli dişim. Bunlar da bu şekilde sazganatlar. Evet, bunlar da bu şekilde arkadaşlar. Yola düşen sazganat dişim de burada. İyileştirdim onu da Allah'a şükür. Yakında yine uçururuz inşallah. Hep beraber izleriz, devam ederiz kaldığımız yerden. Kuşumuz da yükseliyor, alçalıyor. Bu saatte köpek sesi çok çünkü Boran temizlik yapıyor, temizlik saati. Kuşumuz erkek ve eke arkadaşlar. Bir takım yumurta yaptı. Boş yumurtaya yatırdım. Küçük bir yavru koydum altlarına, bakamadılar. Yavruyu hemen geri aldım. Şimdi bir daha yumurtlayacaklar. Nasipse yavru yumurta üstünde daha da güzel olacak. Daha da uçacak. Antrenmanını yemiş olacak o zamana. Şu anda normal antrenmanlıyorum. Yaklaşık yarım saattir uçuyor. Bir tane daha var aynı şekilde erkek. Bu önümüzdeki hafta bir sürpriz yapabilirim. Gel bakalım yenge abi. Gel gel. Gel. Git hadi sen ortaya git. Gel bakalım yakışıklı. Takla yok ama inmeyle inmemek arasında, fişek tutmak arasında kararsız kaldı. Hayvanlar aşırı kızgın bu arada. Çok aşırı kızgın. Bu daha yerini bile yapamadı. Öyle diyeyim size. Daha tam olarak yerini yapamadı. Yadırgıyor da. Şimdi ağaçlar. Şu bayrağı ortaya aldım. Belki fark etmişsinizdir. Kenardaydı 4 metre çıbı. Arkamızda oynadı eşek sıpası. Ağaçlar güzel gölge olmaya başladı. Şöyle göstereyim. Yemyeşil. Bir de şu cutu yaptım. Cutun kenarlarını saldığım zaman neredeyse şuraya kadar, şuraya kadar kapatıyor. İnmeye.
İnecek. Gelin bakalım. Gelin eşek gel, yoruldun bittin sıcakta. Aferin. Aferin. Gel. Gelin. Aferin. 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 Aferin sana. Aferin sana maşallah. Şunu indi. Ekeleri bir açalım. Bir havalansınlar. Junior kenara geç. Kenara. Hey. Şu an terledim. İnanın terledim. Bu beneklileri çoğaltıp uçuracaktım. Çoğaltıyorum da zaten. Şöyle göstereyim size. Hepsi yumurtada yatıyorlar. Maşallah diyelim. Şu bozkirli yavru öbür kümesten arkadaşlar.
Dediğim gibi sağlık çok önemli kuşlarda. Bu yüzden sağlığa dikkat edin. Havalandırma çok önemli. Yaz geliyor. Hayvanlarınızda üst solunum yolu, dış çiçek, iç çiçek, mantar, ağızda pamuklaşma, böyle beze gibi oluyor ya sapsarı. O falan hep havalandırmadan dolayı arkadaşlar. Yani kümeslerinizin önü açık olsun. Şöyle göstereyim size. Komple açık bakın. Komple açık olsun. Güneş girmesin. Komple açık olsun. Ceyran da yapmasın yeterli. Bakın arkaları kapalı, sağ solu kapalı. Sadece ön kısım komple açık. Sadece ön kısım. Neden? Çünkü sadece ön kısım açık olduğu zaman hiçbir sıkıntı olmaz. Hiçbir sıkıntı olmaz. Kuş üşümez. Ceyranda kalırsa hasta olur. Banyo verin. Bol bol banyo verin kuşlarınıza. Banyo çok önemli. Bol bol banyo verin. Geçen bir videoda gördüm. Bir tane arkadaşımız kuşlara banyo veriyor küvete. Gök taşı koyuyor. Çamaşır suyu koyuyor. Efendime söyleyeyim elma sirkesi koyuyor. Arkadaşlar bakın bazı şeyleri karıştırdığınız zaman zarara dönüşür. Faydasını kaybeder, zarara dönüşür. Bunu yapmayın. Hayvanda deri hastalığı yapar. Kanatlarda tiftiklenme yapar. Efendime söyleyeyim burun gözeneklerini tıkar. Kanat fitillerini tıkar. Hayvanı rahatsız edersiniz. O yüzden bunu yapmayın. Tek bir şey kullanın. Göktaşı kullanın. O yoksa elma sirkesi kullanın. O yoksa bir iki damla çamaşır suyu kullanın. Yani hepsini üçünü bir karıştırdığınız zaman daha etkili olacak diye bir şey yok. Yani atom bombası yapıyorsunuz. Kuşu onun içine atıyorsunuz. Gerek yok arkadaşlar. Bunlar da bir canlı yani. Sen şimdi 3-4 şey sabunu birden karıştırıp da vücudunu yıkıyor musun? Bir tanesini ya. Bir tane. Bir tanesi yeterli. Hepsini karıştırmanın bir anlamı yok. Faydası da yok yani. Bunu kafanıza sokun. Öyle bir dünya yok. O yüzden böyle şeylere çok dikkat edelim. Böyle şeylere çok dikkat edelim. Bu arada bunlar da güzel olacaklar bu yavrular maşallah. İyi de büyüyorlar. Diyorlar ki abi işte tuzlu mineral taşı var bakın şurada tam ortada. Onu yiyorlar şu anda. Ve bu hiç eksik olmaz benim hedefimden. Ve kuşlarım da sürekli sağlıklı. Hasta diyor abi, şöyle yapıyor abi, böyle yapıyor abi. Onu vermeyin. Bazı arkadaşlar öyle şey yapıyor. Bakın şimdi bazıları yiyor, bazıları yemiyor. Bazılarının vücudu onu istiyor, o yüzden yiyor. Yavruya kusanlar özellikle onu yiyor. İstiyor vücutları. Ama yavruya kusmayanlar, yumurta yatanlar pek onu tercih etmiyor şu an. Niye? Vücudun ihtiyacı yok çünkü.
İnsanlarda da öyledir. Canın makarna çeker, makarna yaparsın. Salçalı çeker, salçalı. Peynirli çeker, peynirli. Ve bu da onun gibi bir şey. Tuzu eksik olursa biraz tuz atarsın. Bazısı tuz sever, bazısı sevmez. Ya bu vücudun ihtiyacına göre. Arkadaşlar vücudun ihtiyacı yoksa hiçbir şekilde kuşu da bozmaya gerek yok. Bence. Bunu siz koyun. Hayvan yemek isterse yer, yemek istemezse zaten yemez. Niye zorlayasın ki? Ben gidip de oradan ille onu yiyeyim mi diyorum. Kendileri yiyor. İsteyerek yiyorlar, severek yiyorlar. Lütfen bunlara dikkat edin. Bir maşallah yazdınız. Teşekkür ediyorum. Maşallahlar için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Güzel yorumlarınız için teşekkür ediyorum. Umarım bayramınız da güzel geçmiştir. Parmaksız serisi şu anda podyumda görüyorsunuz. Bir kızım bir de babası kaldı. İnşallah bu kızımın yumurtaları çıkar. Güzel bir yavrular çıkar da yavru güzel bir kuş izleriz. Çok güzel deparlı sesli kuşlar çıkacak. Şu Akkuyruğun kızının bir tanesi de Boğazkent'te Bülent'e vermiş, Gökhan'a vermiştim. Gökhan işe girdiği için pek uğraşamamış. Herhalde bir de bir yere konmuş falan öyle dedi. Ben de dedim ki Bülent'e vereyim mi abi dedi. Ver Bülent uçursun dedim. Bülent sökmüş şu anda. Fena değil, güzel yani başlıyor. Boğazkent'te Bülent'te bunun bir kızı aynı kendine benziyor zaten Akkuyruk. Boğazkent'te. Evet, canavar geliyor. Ne istiyorsun? Şöyle koca adam oldun hala sev beni diye uğraşıyorsun. Ha? Sevgi manyağı mısın sen? Ha? <laughs> Eşek sıpası. Yat. Bu da böyle arkadaşlar işte. İlle de beni sev, ille de beni sev. Şöyle durun, zoom'dan çıkarayım şunu da. Yat. Yat. Yat tamam hadi yat. Ha, ille yatacak böyle seveceksin. Ha. Koca köpek oldu hala 9 yaşında. Eşşoğlu eşek. İlle yatacak böyle seveceksin. İlla bu zevki tatacak bak. Ha. İlle bu. İlle bu eşşoğlu eşek. Yaylaya götüreceğim bunu güzelce. Serince yaşayacak orada. <laughs> Eşek sakallar beyazladı benim gibi Junior.